İşiniz çok zor biliyorsunuz değil mi? Sizin çalıştığınız yer başka, burası başka.
Biliyoruz efendim.
Biliyoruz.
Şimdi şöyle bir şey var. İş önce kolay geliyor. Sonra kaçıyorlar. Onun için uyarmak durumunda kalıyorum. Yol uzak. Çalışma saati belirsiz. Yani bunlara dayanabilecek misiniz?
Dayanırız, merak etmeyin.
İyi o zaman. <clears throat> Servis var. Size yakın bir merkezden geçecek mutlaka. Akşam da bırakır. Bazen ani değişiklikler oluyor. Bir tır beklediğimizden önce geliyor. Kalıp yükü boşaltmak gerekiyor. Bu aralar çok oluyor üstelik.
Biz her şeye razıyız.
Yarın hemen başlayabilir misiniz?
Başlarız tabii.
Hı hı.
Peki o zaman.
Biliyorsunuz kursun son haftasına geldik. Burada çalıştığımız süre boyunca sizleri çeşitli sınavlardan geçirdik, notlar verdik. Şimdi bu notları değerlendirip başarılı olanlara sertifikalarını vereceğiz. Bunun için de bir tören yapılacak. Sonra da hep birlikte bir yemek yiyeceğiz. İyi günler. Ha bu arada unutmadan, törene bir yakınınızı da getirebilirsiniz.
Ay biz ne olacağız acaba? Sen mutlaka kazanmışsındır.
Aa, onu nereden anladın?
Bence kazandın. Çünkü Ömer Bey aslında seni beğendi. Bakma uğraştı seninle ama beğendi.
İyi bir kutlamayı hak ettik ha. Bugün bendensin züğürt herif.
Şunu başka bir gün yapsak.
Niye ki?
Elif'le buluşacağım. Müjde Elif'e vermek istiyorum.
Ha.
Telefon ettim ama ulaşamadım. Dersteymiş. Bir de bu çıktı başımıza.
Abi bırak kızı ne istiyorsa yapsın ya. Sen ne biçim bir koca olacaksın ya? Yok şunu yapma, yok bunu giyme. Allah Allah, zangoç musun nesin?
Biz de böyle kardeşim.
<laughs>
İstediğiniz dosyayı getirdim efendim.
Dosya mı? Ne dosyası?
Kursiyerlerin not çizelgesi efendim.
Ha. Tamam. Gelin oturun. Birlikte bakalım, şu işi bir an önce halledelim.
Yılmaz meraktan çatlayacağım. Ne oldu şu görüşme, söylemeyecek misin? Tamam. Boş ver bak. Bizim fabrikayla konuşuruz. Ha?
İşi aldık biliyor musun? Biraz poz yapayım dedim ama dayanamadım, gel. <laughs> Aşkım canımın içi. Çok uzak. Hayat artık eskisi gibi olmayacak, bunu bil. Ama okul bir bitsin. Bakalım zaman bize ne gösterecek. Hayatımın sonuna kadar oraya gidip gelmeyeceğim herhalde.
Nihayet yüzün güldü ya, gerisini boş ver.
Dur. Geçen gelişimizde burada oturan çifti hatırlıyor musun? Nasıl özenmiştim onlara bir bilsen. Mırıl mırıl konuşup gülüşüyorlardı. Biz de perişan haldeydik. Benim işi kutlamak için bir şeyler aldım. Bugün burası bizim.
Bir işçi kıza. Güzel mi bari?
Çok güzel. Tuhaf bir güzel ama. Öyle bizim çevremizdeki kızlar gibi değil.
Herhalde.
Nedense aklımdan çıkaramıyorum. Bak kimseye söyleme. Bizimkiler duyarsa cingar çıkar. Annem öyle dır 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 dır.
Hayırdır abi, sen çıkmayı falan mı düşünüyorsun?
Gerçi biraz zor olacak. Öyle utangaç ki. Ama cin gibi. Geçen gün kursa sıkıştırdım biraz. Öfkeden deliye döndü. Güya çaktırmadı. Öfkelenince başka bir yüzünü gördüm. Acayip bir şey. Öyle hediyeyle filan etkilenecek bir kız değil. Müdanasız.
Oho, sen gitmişsin ya. Bu sakın geçen seneki barmaid kıza benzemesin. 2 gün sonra sıkılmıştın.
Kapatalım konuyu. Filiz geldi. Buluttan nem kapar. Cin gibidir o.
Caz konserine gitmek isteyen var mı?
Tüh. Ne konseri kızım ya. Şurada yayılmış laf diyoruz.
Murat'ta fazla bilet var. Hadi gidelim, ne yapacaksınız burada otur otur? Her gün oturuyorsunuz zaten. Hadi kalkın.
Hadi kalk Hakan. Kurtulamazsın bundan.
Hadi, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.